Evrim Keklik oley! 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 Evrim Keklik geldi.
Geldi geldi, yeni geldi.
Geldi.
Tamam, sağ olasın. Daha yeni geldi şimdi. Çok kalabalık. Hadi görüşürüz.
Tamam Evrim, biraz da ben sarılayım.
Arkadaşlar şu an duygusal anlar yaşanıyor.
Ay çok değişik ya. Ağlayacağım. Çok değişik, çok özledim. Ay çok değişik. Herkese çok teşekkür ederim. Amca. Sağ olun. Gel kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet. Gel. Merhaba. Gel.
İrem çağır şeyde kızım.
Çok heyecanlıyım.
Evrim abla şunu da takayım sana.
Allah. O Evrim Keklik oley! Evrim Keklik oley! Evrim Keklik oley! Evrim.
Çok teşekkür ederim. Gel. Ay çok mutluyum. Evrim abla sarılabilir. Gel. Sen de gel. Evet, evet. Hatırladım, hatırladım. Babası da burada. Hatırladım. Sen de gel. Evrim kardeşi bak. Tamam. Gel, gel. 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 Başka sarılmadım.
Var, var.
Gel, gel. Gel. Hadi sarıl, sarıl. Gel yanıma ya. Tabii ki çekilebilirim.
Arkadaşlar burada çok yoğun ilgi görüyor şu an. 7'den 70'e Evrim Keklik sevgisi.
İyi misin?
Evrim Keklik oley! Keklik oley! Evrim Keklik oley!
Merhaba abicim.
Bir resim alabilir miyim?
7'den 70'e Evrim Keklik.
Evet. Bir saniye.
Ay, tacımı bir dakika.
Telefonumu.
Biber mi? Gel. Ver ben çekeyim. Sen git.
Ben hadi geç, geç çekeyim seni. Gel. Zeynep ablaya dur.
Evrim bunu da al. Bunu da al yeğenim, bunu da al.
Gel, gel.
Bunu da al, Bunu da al. Bunu da al.
Ben teşekkür ederim. Gel, gel, gel.
İrem sen çek, kardeşi de gelsin.
Oldu mu?
Siz aldınız mı fotoğrafı?
Ben teşekkür ederim. Gel merhaba. Çek. Ay sen de geç. Tamam mı? Merhaba. Ben teşekkür ederim. Gel çekelim. Başka ne yapıyorsunuz? Gel çekilelim bebişim. Başka kim fotoğraf çekmek istiyor?
Gel.
Gel. Sonra hemen sen gel.
Bir şunu kameraya tutar mısın?
Başka? Gel çekilelim.
Telefonu versene. Ben çekeyim sizi istiyorsan sana yine atarım.
Arkadaşlar yine yoğun ilgi.
Evet, gel.
Bu bilgi de.
Arabayla beni getiriyorsun değil mi?
Gitmeyeceğim.
Arabayı bulamıyorum.
Niye porttayım? Konuşuruz. Ne zaman bitecek bu?
Bir sizi çekeyim ben.
Bitmez ki. Burada durduğumuz sürece bitmez. Bir yemek yemeye gidelim mi?
Ne yapmak istiyorsun? Yapabiliriz.
Aynen.
Yemek yemeye gidelim mi diyor? Ben teşekkür ederim. Fotoğraf başka. Fotoğraf değil.
Arkadaşlar şu an hediyesi.
TKFC'nin
Şu an 2000 kişi izliyor. Pokemon evrim, Pokemon evrim.
Ben yapamam. Pekmen kolyesi.
Pekmen Evo.
Evet. Pekmen Evo oley, Pekmen Evo oley, Pekmen Evo oley. Abi siz Pekmene bo oley, pekmene bo oley, pekmene bo oley.
Tamam. İnanmıyorum. Çok güzel. Şok geçiriyorum şu an. O kadar güzel ki. Kim ayarladı bunu? Senin başının altından çıkmıştır ama.
Ben de şu an
Dur ben takarım, durun. Bunu asla çıkartmayacağım.
Bir de bana bugün diyor ki acaba evrim takmasa bile saklar. Dedim ki takar.
Asla.
O çıkmaz oradan.
Asla çıkartmayacağım.
Bir şey diyeyim mi?
Asla.
Aşırı güzel oldu.
Aa, bu benim simgem ya.
Evet.
Ya bu benim Survivor hayatımdı yani.
Bunu da çıkartmanı istemiyoruz. <laughs>
Pac-Man olarak başladım ve devam ettim.
Peki.
Canım potanın kraliçesi.
Tabii ki herhalde. Bak. Ana vatanına hoş geldin. Arkadaşlar burada göstermediğimiz Fatoş ablamız da var. Burada bütün Keklik ailesi, Zeynep ablamız, Fatoş ablamız. Nuri amcamızı çok soruyorlar. Burada. O da burada. Fotoğraf vesilesi bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar.
Hadi hep beraber bir fotoğraf çekilelim. Hadi gelin. Çekilelim, gel bebeğim.
Evrimin çantasını çaldım arkadaşlar.
Çek o yeni aldım.
Merhaba abicim. Hemen geliyorum.
Abi ben hiç çekilmedim. Beni de çek.
Çekelim.
Evrim fan gruplarını al amcası, geç oraya, biz çekelim.
Aynen.
Biz girmeyelim şeye.
Bütün fan grupları.
Geçin. Çekim ben de amca da. Şimdi fan grupları
Abimle de çekileyim sonra hep beraber.
Tamam. Bu fotoğraftan sonra şimdi toplu bir fotoğraf çekilecek.
Yoğun ilgi var şu anda.
İrem'i alalım hemen. İrem'i alalım hemen. İrem'i alalım hemen.
Ha, İrem'le çekilelim.
Bir saniye.
Üçünüz de çekilmek istiyorum. Üçünüz de çekilmek istiyorum.
Gel, gel.
Tamam, geçin. Herkes geçsin. Herkes. Herkes geçsin. Geçin. Geçin, geçin. Geçin. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Herkes bir gelsin. Ondan sonra da yine tek çekelim. Gelin. Herkes burada mı?
Buradayız. İrem'e bakın, İrem'e.
Bir bana bakın.
Yok hayatım, sağ ol.
Gelmek istemeyenler, görünmek istemeyenler var. Onlara saygı duymak gerekiyor.
Ben de çekinebilir miyim?
Arkadaşlar bitmiyor, ilgi bitmiyor. Evrim Keklikler.
Ben teşekkür ederim.
Evrim ben gideyim.
Şuradayım.
Bitireceğim dedim az önce merak
Başka resim çektik mi?
Yayını bitirelim ama linç
Beğenmeyen olmadı bir daha istiyorum diyen var mı? Gel.
Şimdi
Merak ediyorlar galiba. Şeye de söyleyeyim, Biber'e de söyleyeyim.
Tamam, onu siz karar verin. Yayınla ne kadar süre?
Rica ederim.
Hala merak ediyorlar, yazıyorlar şu an. Bitirmeyi falan.
Pardon, istiyorlarsa evrimin evine kamera takalım izlesinler.
Yok yok,
birazdan kapatacağız işte.
Geç abi. Yayınımız 10 dakika daha devam edecekti. Ondan sonra.
Arkadaşlar son 10 dakika. Çünkü bitmiyor. Evrim Kekler burada olduğu sürece bitmiyor.
Çünkü
Keklikler yaptı. Yapıyor keklikler yapıyor.
Keklikler ne be?
Keklik pardon. Hayır o değil. Asla hayır.
O çingeneyle mi karıştırıyorsun?
Aynen ya.
Güzel çektin mi? Güzel çektim. Güzel çektin mi? Hadi dışarı çıkalım, bir nefes alalım, hadi gelin.
Arkadaşlar kapatıyorum.
Adamlar bekledi o kadar.
Bence de kapat. Tamam hadi gidelim.
Çantamızı alalım.
Al şunu.
Pardon.
Baba onu sen, o senin.
Evet, canlı yayındayım.
Tamam gelsinler bizimle.
Ben de gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar? Biz de kara fırına gidiyoruz.
Evrim Keklikler orijinal.
Evrim?
Orijinal fan hesabı yaz çıkar. Arkadaşlar şu an yoğun ilgi. Ailesi.
Hadi gidelim oturmaya. Ya sizi çok seviyorum kuzenim. İnanmadı. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi kızım. Annem çantamı aldık mı? Çekilelim gel.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güvenlikliyiz.
Hadi gidelim anne. Hadi gelin. Bülent abini gördün mü? Ne haber abi, nasılsın?